Gülderen Mahallesi'nde üç yüz on dönümlük arazi üzerinde iki bin altı yüz seksen bir konutun yapımını tamamlamış bulunuyoruz. Bunlardan bin beş yüz seksen birinin teslimi yapıldı. yedi yüz elli beş vatandaş dairelerine taşınmış durumda.
Bu kadar hızlı evlerin yükselmesi, binaların yükselmesi bizleri çok şaşırttı. Bize umut verdi. Bir yıl içerisinde evleri bitirip bizlere teslim etmeleri süper bir şeydi.
Hiç beklemiyorduk evin çıkacağını. Eve geldik dedim gerçekten bizim mi diye düşündüm. Rabbimin sayesinde sonra devletimizin sayesinde kavuştuk. Allah razı olsun. Hiçbir şeyimiz eksik kalmadı.
Yeni evlerimizde artık huzurlu, güvenli, rahat bir şekilde umut dolu günler artık bizi bekliyor. Mutluyuz, heyecanlıyız. Bakanımız Murat Kurum sadece burayı değil, depremi yaşayan insanları hiçbir zaman e, bırakmadı. Gerçekten koca yürekli bir insan. Bir an önce insanları evlerine yerleştirmek için çalıştı, çabaladı. Ona çok teşekkür ediyorum.